Das Ziel! Erobert es endlich! Deckung! Ich werfe eine Rauchgranate!
We have taken objective Emil. Good job.
Alles klar! Erobert das Ziel!
Allah belanı araba gibi ya.
Düşman geldi E'ye araçla.
İlk ölen insan oldum herhalde ya.
<laughs>
Arabayla çarptım.
Şuraya girdi.
Seht euch das an! Gefährlich, oder?
İçeride içeride bas bas bas.
Schon viel besser!
Aldılar herhalde onu.
Bilmiyorum, asist yazmadı bana.
Camdan kaçmış olabilir arkadan. Aynen.
Hier ist Erste Hilfe!
Pompalıyla oynayın.
Pompalı gider burada ya.
Erobert das Ziel sofort!
Milleti kaldırmam lazım ama.
Daha geçiyor.
Gördüm sağda. Öldü mü o?
Soldan vuruldum.
Ein Problem weniger. Das hier wird dir helfen, Soldat!
Binanın içinde var mı? Araç kaçtı. <laughs> O adam duvardan çıkmış ölü.
Vay, ayağı çıkmış.
Soldan yedim ya. Uzaktan.
Allah, merdivene pusmuş ya.
Hilfe! Ich brauche Hilfe! Sunny!
Ben diyordum pompalıyla öldürüyorum. Pompalı yoluna gittik.
Pompalı model 37 ile oyna.
Allah.
Rauchgranate ist unterwegs! Auf sie mit Gebrüll, Soldat!
La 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 la. Ölüyor. Aman koyamıyorum.
Neredesin? Geliyorum, tut.
Bıçağı soktu ya.
Of.
Allah bıçağı soktu.
Ben adam tararken nasıl ölüyorum ya? Çıldırmalık tam ya oyun.
Vay ibneye bak, çok iyiymiş bu.
Allah arkamdan geldi ya.
Oğlum ben ölüyorum, ikiniz de yoksunuz. Neredesiniz lan?
Silah geliştirme yapıyorum ben şu anda.
Lan şimdi. Hakan sen kaç tarafta mı oynuyorsun? Ben seni hiç görmüyorum lan.
<laughs> Sürekli ölüyorum. <laughs>
Oy amına koyayım, herife bak lan. Ben ölüyorum.
Nerede o?
Herif bir kurşun sıkıyor.
Nereye gitti sen? Doğdun mu?
Evet.
Ah.
Geliyor adam.
Allah pompalı var, girme.
Nerede? Bina içinde mi?
Bina içi. Pompalı var adamda.
Çok adam var ya orada.
Hilfe! Ich brauche Hilfe!
12 metrede medik var. Gelmedi ya. Ha geliyor.
Sunny!
Hadi öldü adam ya. Adamcağız öldü 3 metrede.
Hilft mir hier jemand!
Hakan yetiş.
Ay, öldüm ki.
Öldü. <laughs>
Aa. Alper senin telefon çaldı herhalde.
Şefin ses gitti.
Bu adamın işini
Kolu değiştirdim ben.
Granate runter!
Oha, adam beni nasıl vuruyor lan?
Munition hier!
Orada önümde, dikkat et.
Vurdum ikisini. İçerideydi. Sağdan gelirse onu bilmem. Var sağdan gelen.
Hier, Munition!
Yaklaşmasını bekleyeceğim. Önüne atlasam vurur.
Aa, soldan gelmiş ya. Yatmış yere medik.
Sağda var. Soldan üstüme doğarsın.
Öldüm, geliyorum.
Çabuk gel, geliyorlar. Evin internetine bağlayın telefonu. Evet.
Für dich! Munition!
Yine Wi-Fi ile bağlansanız konuşsanız oradan.
Munition hier!
Bayrak nereye alalım ya? Tamam, gidelim C'ye. Ben zaten C'yi seçmişim de alamamışız hiç. Spotlandık.
Munition hier!
Evet.
Sağda solda.
Oo.
Bekliyormuş orada. Son anda fark ettim.
Sani!
Öldüm ben. Beni vurdu adam. Alev de attılar. Solda. İşaret attığım yerde adam kesiyor.
Hilft mir hier jemand!
Doğacağım.
Hilfe! Ich brauche Hilfe!
Şu Türkiye'de oyuncuların ping sorunu olmasa var ya. Sizin üstünüze doğamıyorum ben şefim. Yaralısınız, kombattasınız. Ha. Geliyorum şimdi. Öndeki bombayı siz mi koydunuz? Evet. Adam buradaymış. Adam buradaymış. Aynı adam yine beni vurdu. İşaretledim. Geliyor size doğru geçti.
İnternetten konuşuyor.
Hilft mir hier jemand!
Aa!
İşte şeye
İyi kaçtım ya, orada aksiyon yaşadı resmen.
Wireless'la. Ha, ama siz telefondan oynuyorsunuz değil mi? Telefonun internetiyle. Adam 4 kere vurdu beni ya. 46 level adam ölüp duruyorum ya.
Hilfe! Ich brauche Hilfe!
İçeride adam. Karşımızda.
Ya bu ne abi.
Vallahi arada 100 puan var aslında, çok bir şey de değil ya. Bence sızalım ya Hakan.
Ben C'deyim.
Tamam, doğdum. C'yi bu sefer alamazsak A'ya sızalım. Doğduğumuzda tekrardan.
Hier, Munition! Danke, Soldat!
Fena sızdım, geliyorlar.
En iyisi.
Geliyorlar, geliyorlar.
Aynen, fişek attılarsa geçmiş olsun. İyi, bizimkiler attı fişeği. Alalım gidelim B'ye. Araç geliyor. Bizim araç. B'ye gidelim.
Los, erobern wir das Ziel!
Şu iki bayrağı da alırsak oyun bizim ya.
Aa, bomba atmış da biri. Ölüyor. Aa, vuruldum.
Anam spot yedim.
Lan lan lan. Çıkarken öldüm.
Ya şu spot olayı beni deli ediyor. Havaya mı bakayım, adam mı vurayım ya?
Sunny!
Tehlikeli, sıkıştık buraya. Topuk. Kaçtım ben. Allah beni de vurdu. <laughs>
Hilft mir hier jemand!
Kaçacağız gari buradan.
Of. Bizim adamı ne bıçakladı adam ya arkadan.
B'ye gel.
Geldim B'ye spot atıyorum. Fişek attım.
Adam var sağda.
Adamlar dinamit atmış içeri. İçeride. Aldım. İçeride bir kişiyi aldım. Şefim tutun. Kaldıracağım ben sizi, başkası yoksa.
So, erledigt!
Hast was gut bei mir?
Geliyorlar.
Nereden? Aha geldi.
Oo.
Dayanın. Fişek basıyorum, dayanın.
Kaldırıyor bak, gözlüyor, vurursun onu. Adam burada kaldırıyor. Bekle.
Hadi be, pompalıyla vurdu ya.
<laughs> Sana röveşata çektirdi, röveşata.
Deyus. <laughs> Şerefsiz.
Hilfe! Ich brauche Hilfe!
Sıkmaya kalmadı ya.
Yalnız lan gel. Oğlum C'de de olalım. C'de de olalım, B'ye gidelim.
Bence A'ya gidelim ya.
B'ye gidelim. B'ye. Obu nereden yedim lan ben?
B'ye mi? İyi madem, hadi B'ye gidelim.
Ha.
Achtung! Erobert das Ziel!
Ben basarım fişeği şimdi. Siz adamları haritada göreceğiniz zaten. Yardırın.
Allah nereden vuruldum ya?
Da drüben! Das ist gefährlich!
Adamlar da fişek attı.
İyi yer. Evet. Allah arkadan geliyor, arkadan.
Vorsichtig jetzt, dort lauert Gefahr!
Allah! Şarjör değiştirirken yakaladı da. Bir tane daha varmış. Şarjör değiştiriyordum.
Sani! Hilft mir hier jemand!
Adam var ya arkanızda bir yerde.
Orada da sıkamazsın ya. Hiç görüntü yok ya.
Doğamadım ya.
Öldü.
<clears throat>
Hilfe! Ich brauche Hilfe!
Hadi Medik indir de kaldır beni be Medik.
Sani!
Yaşa şef. Kaç kaç git buradan.
Dur dur, veriyorum veriyorum veriyorum.
Aslan Medik Mustafa be. Geldi kaldırdı vallahi, helal olsun. Öyle <laughs> attım Medik Mustafa diye.
He. Adam var yerde.
Şefim bu oyunu alırsak efsane olacak bu oyun.
Eyvah.
Ya yine pompalı yedim ben ya.
Pis oldu.
Hilfe! Ich brauche Hilfe!
Yok ki tank. Bombardıman yapabilirim de. Nükleeri bekliyorum ya aslında. Ya da yapsam mı? 31.000 puan var şu an. 10.000 daha yaparsak. Çok adamın olduğu yere bombardıman atabilirim ya.
Luftunterstützung benötigt!
Bombardıman yapıyorum oraya.
Artilleriebeschuss auf diese Position!
O bölgeye. Tutarsa.
Abo.
B'ye girebiliriz ya. Ön tarafa bombardıman at.
Geldi. Aha kaldırdılar.
Silah. Yusuf diye biri vurdu beni ya. Yine karşıda Türk var. Anlamadım ben bu işi. <laughs>
Hilft mir hier jemand!
Buraya piyat atarlar şimdi ya.
Hilfe!
Hakan yine benim bombardıman bir cacıya yaramadı lan. Yine vurdular beni ya.
Ama nasıl bomba atıyorlar la?
Valla fark çok şey değil ha, yaklaştık aslında.
Ha götün götün o.
Medik alayım da var.
Adam kaldırmak lazım.
Ölenleri kaldıralım ya.
Adam kaldırmak.
Aynen. Bayrak tutup adam kaldırmak lazım. Medik aldım ben.
Abi nasıl vurdun ya? Çat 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 çat. Yok. Silah deri bile değil.
Şurada karşıda adam. Arkada, arkada.
Aufpassen jetzt, da!
Tepede. Ulan.
Bir anda 30 düştü. 30 fark oldu bir anda ya.
We are losing objective Dora.
Sani!
Adama dikkat.
Hilft mir hier jemand!
Bir yerden sıktı, bizim adam vurdu.
Nereye gitti o ya?
Burada.
Allah arka. Arka geliyor. Kum gibi insan geliyor oraya.
Nereden işaretle? Ben spot yedim ama hiçbir yere kaçamayacağım.
Önümde, önümde. Arkanda şef. Eyvah.
Geliyor.
Adam kaldırmam lazım benim.
Wieder ganz.
Vallahi 10 puan var ya.
Bak.
Ich habe eine Rauchgranate für Sie.
Kaldıracağım, tutun. Sakın canlanmayın.
Schon viel besser.
Hadi be. Şerefsiz piyat atmış ya.
Hilfe!
Puşt.
Ich brauche Hilfe!
Ben de bazuka deneyeceğim ya. 3 kişi 3 kişi alıyorlar.
Sani!
Efendim.
Auf Sie mit Gebrüll, Soldat!
Vallahi ben yine de kaldırmaya çalışıyorum adam. La mermi bitti. Sağda adam tepede ağaçların arasında.
Hilft mir hier jemand!
Hakan duvarın arkasında işaretlediğim yerde haritaya bak.
Hilfe! Ich brauche
Medik o adam.
Buradan da yedik ya.
O adam vurman lazım. 90'a 89 oldu. Hadi öndeyiz bak. Kaldırın beni. Şey olmayın. Ölmeyin. 19 metrede medik var ya. Kaldırmıyor beni ya. Hadi öndeyiz ya.
Ya can lazım bana.
Öldüm ya. Kaldıran olmadı beni. Geliyorum. Arkanda.
Hier, Erste Hilfe schadet nicht!
Sanki arkamızda adam var gibi hissettim lan. Şurada adam duvarın arkasına bak, aynı yerde.
Seht euch das an! Gefährlich, oder?
Hakan.
Oo sıktı.
Adam
Vurduk
Das war's,
kaldırmalı.
mu onu?
Soldat! Erste Hilfe, Soldat!
Adam kaldırmalı ya. Nereden geliyorlar? Bir bombardıman başlatayım.
B'ye salla.
B kapalı değil mi kanka? Nasıl yapacağız?
O da doğru.
B'nin ilerisine falan yapmamız lazım ya.
Diyeceğim B'ye. B'ye atma, B'ye atma.
C'ye atayım mı? Hadi alacağız bu oyunu. Yarı yarıya kaldı adamlar şu an.
Amına kodum dinamiti ya. Patlamadı be.
Puşt ya. Soldan gelmiş C'de.
Aha yendik gibi la.
Soldan gelmiş C'ye.
Hilfe! Ich brauche Hilfe!
<laughs> Güzel yendik 52.
<laughs>
Yemin ediyorum var ya. Of.
Çok güzel koyduk ya. Bakayım başarılarımıza.
Of.
Baysakal 15. Maşallah maşallah.
En iyi, en iyi.